Merhaba, hepinize güzel bir gün dilerim. Ankara Hazine ve Maliye Bakanı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'ın bakanlık görevinden istifa etmesiyle çalkalanıyor. Adeta bir siyasi ve ekonomik deprem yaşanıyor Ankara'da. Bu istifa ardından uzunca bir süredir açıklama yapılmadı. Hatta şimdi 9 Kasım sabahındayız. Neredeyse öğlene yaklaşıyoruz. Hala Erdoğan'dan, hükümet cephesinden tek bir açıklama yok. Dahası devletin TRT'si Hazine ve Maliye Bakanı'nın istifası haberini vermedi. Dahası Hürriyet, Sabah, Yeni Şafak isimlerini saymamda hiçbir mahsur yok. Hükümetin kontrolü altındaki gazetelerde bu konuda bir tek satır haber yok. Birinci sayfaları bambaşka konularla ilgili. Örneğin neyle ilgili? İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kocaeli İl Kongresi'nde yaptığı İzmir depreminin enkazı altında CHP kaldı türü konularla ilgili. Tabii bu da ilginç çünkü 8 Kasım sabahı, yani akşamında bu istifanın geldiğinin sabahında bakın neler olmuş. Yani bir gün önce Amerika'da Biden'ın seçildiği, Joe Biden'ın seçildiği belli olmuş artık. Çoğu dünya lideri bu konuda açıklamalar yapmışlar, kutlamışlar seçildiği için. Yapmayanlar var. Yapmayanlar kimler? Mesela Putin Rusya'da, Çin'de Xi, ondan sonra Macaristan'da Orban, Filipinler'de Duterte gibi zaten işte Batı dünyasında otoriter rejim olarak adlandırılan rejimler. Erdoğan da henüz bir açıklama yapmadı. Bunu sordum ben yetkililere neden böyle diye. Efendim resmi sonuçların açıklanmasını bekliyoruz dediler. Meşru bir cevaptır ama bir tutumu da gösterir. Neden? Çünkü Trump Erdoğan'la olan şahsi ilişkisi nedeniyle ki yani Trump'ın arasının iyi olduğu çok az sayıda dünya liderinden biri Erdoğan'dı malum ve tersi de doğruydu. Yani Erdoğan'ın da çok samimi olduğu dünya liderlerinin başında Trump geliyordu. Trump kendi yetkilerini kullanarak Türkiye'ye yönelik yaptırımları tutuyordu, engelliyordu. Bunlar özellikle Rusya'dan S-400 füzeleri alımı ve Halkbank. Halkbank dosyası hala duruyor. Evet, mahkemede Trump ben ona çok dokunamıyorum falan diyordu ama hala duruyor Halkbank dosyası. İşte Türkiye'deki bu gelişmeler, yani Hazine ve Maliye Bakanı Albayrak'ın istifasına giden gelişmeler biraz bunlarla da bağlantılı. Çünkü Elde ettiğimiz kulis bilgilerine göre bu konuda bir şeyler yapılması gerektiği. Çünkü eğer bir de bu yaptırımlara bu kadar yükselen döviz kuruyla yakalanırsa Türkiye çok daha ağır bir ekonomik hasarla karşılaşabileceği konusunda anlaşılan Cumhurbaşkanlığı ve Bakanlar Kurulu içinde bir takım tartışmaların olduğu anlaşılıyor. Ve belki de şaşıracaksınız şimdi bunu duyduğunuza ama faizlerin artırılması yoluyla dövizin biraz aşağı çekilmesini isteyenler arasında istifa etmiş olan Hazine ve Maliye Bakanı Albayrak'ın da olduğu söyleniyor. Hatta Eylül ayında Merkez Bankası faizleri arttırdıktan sonra Cumhurbaşkanı'nın çok kızdığı buna ve Ekim ayında da yapılacak faiz artırımına, dövizleri biraz daha düşürmek için faiz artırımına karşı çıktığı, son anda müdahale ettiği söyleniyor. Bunları yani çok daha ayrıntılı olarak Yetkin Report'ta yazdım bugün. Oradan arzu edenler okuyabilir ama ben şimdi size bu çerçeveyi çizmek istiyorum. Şimdi baktığımızda 6 Kasım'da 6 Kasım'ı 7 Kasım'a bağlayan gece, tam bir gece yarısı operasyonuyla Erdoğan Murat Uysal'ı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldı. Halbuki Uysal yine Erdoğan'ın tercihiyle daha 16 ay, 1,5 yıl bile değil, 16 ay önce getirilmişti. Bunun ayrıntılarını bir önceki yayınımızda sizlerle konuşmuştuk. Şimdi 7 Kasım'da Biden'ın seçildiği belli oldu. 7 Kasım'da başka şeyler de oldu. Örneğin birdenbire piyasaya bir bilgi çıktı. Bu bilgiyi çıkaran yani Albayrak tarafından sızdırıldığı tahmin edilen bilgi. Efendim bir süre önce Albayrak AK Partili milletvekillerine bir küresel gelişmeler briefingi veriyor, sunumu yapıyor. Burada diyor ki bu haberlere göre, ki bu bütün hükümet yanlısı medyada çıktı bu haberler. Diyor ki aslında biz istesek dövizi düşürürüz ama dövizi düşürmek için faizi yükseltmek lazım, onu da istemiyoruz. Şimdi bugünün Türkiye'sinde Berat Albayrak'ın ekonomiyle ilgili bir şey yapmasına engel olabilecek kişi var mı? Var, bir kişi var. Yani o da Cumhurbaşkanı Erdoğan. Gerçekçi olalım, başka kimse yok. Demek ki <laughs> yani Albayrak bir şekilde bunun sorumlusu ben değilim, Cumhurbaşkanı, dolaylı olarak bunu söylemiş oluyordu. Fakat aynı gün yine çok enteresan, bu defa Bülent Arınç konuştu. Bülent Arınç hani AK Parti'nin kurucularından biri ve şu anda da Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Konseyi üyesi. O da dedi ki ben dedi işte Albayrak bu işte ekonominin gidişindeki kötü algı psikolojiktir. Aslında iyi, iyi gidiyor her şey demesine itiraz ettim toplantılarda dedi.
Gayet kötü ve bir kriz endişesi içindeyim diye Bülent Arınç adeta bir şey yaşanıyor. Yani gizliden gizliye demeçler üzerinden bir çatışma, bir savaş yaşanıyor sanki AK Parti içinde. Bu ortaya çıkıyordu. Tabii bu gelişmeler çerçevesinde şu Erdoğan'ın 19 Ekim'de yaptığı konuşmada sarf ettiği sözler de öne çıktı. Neydi o sözler? Diyordu ki medya bütün gelişmiş imkanlarına rağmen, maddi imkanlarına rağmen bizim nefesimiz olamıyor, sesimiz olamıyor. Yani şimdi bazılarınız aranızdan soruyor olabilir daha ne kadar olsun diye. Yani düşünün, devletin TRT'si, devletin bakanının, Hazine Bakanı'nın istifasını veremiyor, vermiyor. Efendime söyleyeyim, bir zamanlar ana akım diye bilinen, işte her bir satırlarıyla siyasetin, ekonominin alt üst olduğu Hürriyet, Sabah, Milliyet, efendim Yeni Şafak gibi gazeteler sus pus, hiçbir şey söylemiyor. Sanki deve kuşu gibi kafalarını kuma gömdüklerinde o şey olmamış sayılacak. Sanki millet öğrenemeyecek bunları. Böyle bir ortamda bir anda Erdoğan'ın bizim nefesimiz olamıyorlar sözü hatırlandı. Yani bir yere oturdu, bir boşluğu doldurdu. Nedir o? Çünkü şu anda Adalet Kalkınma Partisi'nin amiral gemisi, hani bir zamanlar Hürriyet'e denirdi ya, şimdi amiral gemisi Sabah. Sabahın başında kim var? Berat Albayrak'ın kardeşi Serhat Albayrak var. Serhat Albayrak aynı zamanda bu meşhur Pelikan grubu deniyor ya, hani Ahmet Davutoğlu kendisinin tasfiye edilmesine, AK Parti'den başbakanlıktan olmasına neden olan şeyin bu Pelikan grubunun yayınları olduğunu söylemişti. Hatırlayın lütfen. İşte onun da finansörleri, baş finansörü, yani finansörlerinden biri olarak sayılıyor. Şimdi böyle bir anda ucu aile içi ilişkilere dahi giden bir Adalet Kalkınma Partisi içi sorunuyla karşı karşıya kalıyoruz. Yani hani Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü Faik Öztrak, kendisi de eski hazine müsteşarlarındandır. Dedi ya, ya bu aile içi kaprisleri mi çekmek zorundayız diye. Çünkü ekonomi kötüye gittikçe her birimizin cebi etkileniyor. Geçim sıkıntısı, işsizlik hepsi birbirine bağlı ve ülkenin genel olarak, yani şu anda Türkiye'nin dış politikası askeri diplomasi üzerine kurulu. Bunu yürütmek, bunu sürdürmek için de ekonominizin güçlü olması lazım. Her şey birbirini takip ediyor. Her şey birbiriyle bağlantılı. Geliyoruz 8 Kasım sabahına. Amerika'da Biden seçilmiş. Dünya değişiyor. Bütün dünya liderleri, daha doğrusu otokratik eğilimlerle suçlanmayan Batı dünyasının liderleri hepsi kutlamışlar. Ben işte bu arada bir ayrıntıyı söyleyeyim. İsrail çok geç kutladı. Benjamin Netanyahu da öyle ilk kutlayanlar arasında filan değildi. Suudi Arabistan'ın kralı da hala kutlamadı. Çünkü yani Trump gerçekten bu şahıslara çok şey sağladı. Yani bir Amerikan başkanından beklenmeyecek imkanlar sağladığı anlaşılıyor. Neyse, Erdoğan Kocaeli İl Kongresi'ne gidecek. Bir parantez daha açıyorum. Covid ortamında pek çok toplantı yasaklanıyor. Düğünler yasaklanıyor. Dernek genel kurulları yasaklanıyor. İşte Cumhuriyet Halk Partisi açık havada, efendim söyleyeyim Bilkent Otel'in şeyinde, amfisinde, amfiteyatrosunda herkes mesafeli vaziyette kongre yaptı diye çok kınandı. Ama bir bakıyoruz il kongrelerine ara vermiyor Erdoğan. Ve orada bir başka tablo daha var. İleri gelen partililer koronavirüs düzeninde oturuyor, mesafeli arkada vatandaş hınca hınç. Korona ortamında, Sağlık Bakanı'nın çok tehlikeli durum dediği ortamda. Her neyse buraya da gitti. 2 saat gecikmeyle gidiyor. Evinden 2 saat geç çıktığı bildiriliyor bizim elde ettiğimiz kulis bilgileriyle. Yani bir şeyler tartışıldı mı acaba? O yüzden mi vakit kaybı? 2 saat gecikmeyle gidiyor Kocaeli İl Kongresi'ne. Orada ne Amerika'daki seçimler, ne Biden'ın kazanması, ne işte bu ekonomide yaşanan alt üst, ya Merkez Bankası Başkanı değişmiş. Şu konuda bir iki laf edilir mi? Edilir. Ama etmedi. Sadece işte İzmir depreminin altında enkazında CHP kaldı filan gibi. Yani hakikaten kimsenin ya nereden çıktı bu şey demeden edemediği şeyler söyledi ki bugün onu güzelce bulabilirsiniz. Yani Hürriyet, Sabah, Yeni Şafak hepsinin manşetinde. Yani o çok önemli bir şey çünkü şu anda gündemimiz o. Yani neden? Çünkü Cumhurbaşkanı öyle söyledi. Yani nefesi, sesi olacak diye. Fakat bu gelişmelerin arkasından özellikle de Milliyetçi Hareket Partisi kulislerinden bir söylenti çıktı. Efendim güya Erdoğan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya bir talimat vermiş. Duyumlar var. Efendime söyleyeyim 30-40 tane Adalet Kalkınma Partisi milletvekili eğer Berat Albayrak gitmezse biz istifa edeceğiz. Efendim Deva Partisi'ne, Gelecek Partisi'ne gideceğiz diye bunu bir araştır bakalım dediği çok tuhaf, hükümetin gizli ortağı Milliyetçi Hareket Partisi kulisinden siyaset kulislerine yayıldı. İşte bundan birkaç saat sonra da Berat Albayrak'ın yine çok tuhaf bir şekilde Instagram hesabına konulmuş bir işte istifa metni yayıldı. Twitter hesabı kapatıldı. Hazine Maliye Bakanlığı'ndan 29 Ekim mesajı dışındaki mesajları silindi filan, yani bu tür tam bir tasfiye operasyonu görüntüsünde bu tür şeyler oldu.
Bunun arkasından büyük bir sessizlik hala devam ediyor. Şimdi ortaya çıkan ne? Ortaya çıkan ekonomi yönetiminin artık çok sorunlu olduğu ve bu sorunların artık gizlenemez hale geldiği ve aile içi ilişkilerin dahi buna girdiği, bu sorunlara girdiği. Yani özellikle şu size saydığım olayların gelişimine baktığınızda artık gizlenemez durumda olan ve mali krizin ekonomik krize doğru evrildiğini, hatta belki de ekonomik krizin siyasi krize doğru gitmeye başladığı bir ortam var şeyde. Şimdi piyasalara baktığınızda Berat Albayrak gitti. Hani kutlaması gibi adeta işte döviz bir miktar değer kaybetti. Ama bu eğer Albayrak kalmaya ikna edilse de edilmese de, yerine başkası atansa da atanmasa da ekonomiye, maalesef ekonomi yönetimine hepimizi ilgilendiren bir şekilde ciddi hasar vermiş durumda. Sadece ekonomi değil, siyaset yönetimine de. Bu detaylar önümüze çıktıkça, biz daha fazla bilgi aldıkça sizlerle de paylaşacağız. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.